Ben kanalıma hiç video yüklemiyorum bu aralar. Ve çok zamandır yüklemiyorum. Günün Öyküsü kanalını takip etmeyin. O arkadaşımın eski kanalı. Milli Sporcu Öykü'yü takip edin. Arkadaşlar, size soru soracağım. Şimdi bu benim yeni videom ya. Acaba ben yeni videomda açıklama falan yapmasam olur mu? Öykü öykü. <laughs> Bazenleri böyle gaza geliyorum. Bugün öğretmen hiç ödev vermediği için böyle video çekiyorum. Bugün günün hayatı video ile geçecek hanımefendiler. Arkadaşlar, şarjı dolacak bu telefonun. Günlük bakımımızı yapacağız daha biz. Ama ben şey yaptım mesela. Banyo yaptım. Ondan sonra okuluma gittim. Ondan sonra şey yaptıydım. Ama diş fırçalamadım. Çünkü neden? Bak parmağım acıyor, bakın. Bakın. Acısı geçmiş. Oh diyor. Oh. O güzel ya. Rahatlattı beni. Şu dursun şurada. Önce şunu şey yapalım. Silelim. Şunu evet. Böyle günlük bakımlarımı her zaman yapıyorum. Bugün okula bir de serbest kıyafetle gittim. Dün müydü ne? Geçen gün müydü neydi? Bom yaptık ablamla. İşte o zamanlar çekmedim. Çekmeyi unutmuşum. Hiç aklıma gelmiyordu videolar. Gerçekten çekmeyi unutmuşum. Yanıma ilk videolarımı yüklediydim. Değil mi? Evet arkadaşlar, sırada ne var? Burası artık benim odam değil ama. <laughs>